Gel. Gel Niyazi Çavuş. Gel, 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 gel.
Buyur beyim.
Niyazi Çavuş. Bu tıynetsizin ne alıp veremediği varmış benim kardeşimden.
Zümrüt diye bir kız var yemekhanede çalışan. Adil Bey'le o Zümrüt için kavgaya tutuşmuşlar. Bütün mevzu bu.
Aa, Adil'e bak sen. Lan ne azgın tekeymiş bu Adil. <laughs> Lan biz her gün öğlen yemeğini ofiste yiyoruz. O da yemekhanede. İşçilerle kaynaşıyorum diyordu da inanmıyordum ha. Niyazi Çavuş.
Buyur beyim.
Bu tıynetsizin yedi ceddini, soyunu, sopunu, sülalesini bana öğren iyi mi?
Emrin olur beyim, başım üstüne.
Ha? Daha da yemekhaneye inmem. Lan bu yediğimize içtiğimize de tükürüyordur ha. Dikkatli bakınca kız resmen ateş ediyor ha. Lan Adil'ine keşif yapmışım be. Bu ne lan? Yaban mersini mübarek. Kolay gelsin. Bu ne bu? Çamaşır suyundan betin benzin atmış. E, çık dışarıda bir beynin oksijen görsün. Ya düşsün düşsün bırak. Zümrüt Kuloğlu. Nasılsın? İyisin?
İyiyim Abbas Bey, sağ olun.
İyisin, iyisin. İyi gelinimizle bir hasbihal edeyim, bir konuşayım istedim. İyisin, iyisin.
Aferin, aferin. Koskoca Demirkanlara gelin geliyorsun, hala merkep gibi çalışıyorsun. Vallahi senin yerine başkası olsa şimdi helaya tahterevanla gider gelirdi. Aferin, aferin. İyisin. Elimi öp. Bundan böyle ben senin atan sayılırım. Öp, öp, öp. Berhudar ol. Hadi bundan böyle bir ihtiyacın, bir eksiğin, gediğin olursa çekinme.
Sağ olun Abbas Bey, yok.
Haydi selametle. Zaten bundan böyle sık sık görüşürüz. Haydi. Anana, babana, bildiğim bilmediğim herkese selamlarımı, hürmetlerimi gönder.
Hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.